Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Survivor All Star 2024 yarışmasında biliyorsunuz arkadaşlar, efsane bir giriş yaparak dahil olmuşlardı. 3 karakter birden. Bunlardan birisi Sema Aydemir'di biliyorsunuz. Kırmızı takımda yer alan Sema Aydemir aynı takımda yer aldı. Pınar'la birbirlerine girdiler. Dün akşamki yayınlanan bölümde biliyorsunuz arkadaşlar ve Sema Aydemir'in kararı açıklandı ve Sema Aydemir'in diskalifiye edildiği öğrenildi. Gerçekten Sema Aydemir gibi bir karakterin diziden ayrılmasını bizler de üzüldük ama dediğim gibi Survivor kuralları, hiçbir şekilde kavga etmeyeceksin, sabırlı olacaksın. Dediğim gibi Sema Aydemir ise adeta arkadaşlar sabrına yenik düştü, sabredemedi ve Pınar'la birbirlerine girdiler. En azından Pınar'a saldıran kişi kendisi olduğu için diskalifiye kararı verildi. Pınar ise adaya devam edecek, yarışmaya devam edecek ama Pınar'ı da önümüzdeki bölümlerde aynı şekilde kardeşi tarafından da baskı uygulanacağını düşünüyorum. Sema Aydemir'in kardeşi hiçbir şekilde peşini bırakmaz. Umuyoruz ki Sema Aydemir'in kardeşi de Seda da ayrılmaz diyoruz. Detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Survivor videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.